Zehir yuva yapmış his yalağında, yaşamaktan yana bizar gibiyim. Esamim okunmaz dost kulağında, kevgire dönüşen bir zar gibiyim. Peşinden gitmedim enaniyetin, haddi yoktur ödediğim diyetin. Alıcısı olmaz iyi niyetin, boşuna kurulan pazar gibiyim. İdamlığım, celladıma aşığım. Yolum düz olsa da hep dolaşığım. Gündüz ortasında söner ışığım, kör gözden süzülen nazar gibiyim. Toprak ise ahiretin kapısı, suçlu suçsuz belli olur hepsi. Sanki ağaç vücudumun yapısı, ömrünü öğüten hızar gibiyim. Yenilmez şahsiyet güya tek bendim. Yazık ki sadece gölgemi yendim. Kendimin sözünü dinlemem kendim, etkisi olmayan azar gibiyim. Dünyaya gelişte sevmekti gaye, asla beklemedim dostluktan paye. Kalem kağıdımdır bana sermaye, idam fermanımı yazar gibiyim. Haksızlık görünce olmadı rızam, ihanet bilmedim, çoktu arızam. Baldıran nar verdi gitti hafızam, ölüsü kaybolan mezar gibiyim. Yazın gölge yoktu, kışınsa sıcak, dikenle doluydu açılan kucak. Yaşarken boynuma bastılar ancak, mezarın içinde uzar gibiyim.
Ama en sona mezarı, ölüsü kaybolmuş mezar.
Evet.
Güzel şiir. Sona gelmeliydi bence. Değil mi? Ondan sonra ölüsü kaybolmuş.
Ondan sonra olmamalıydı, değil mi? E, orada bitti sandık.
Mezar, ben mezarın sonrasını.
Ha. Gel.
Şeydi o.